Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Aslında bugün eleyici bölümü çekecektim ama yakın zamanda başkaları da yorum kısmına sormuşlardı. Bazı sıkıntılar yaşıyorlardı eleyici ile ilgili veya online oyunlarla ilgili. Sanırım ben de bir benzerini yaşadım. Eleyiciye çünkü bir türlü bağlanamadım ve son birkaç aydır bayağı kabak tadı vermeye başladı arkadaşlar. Yani bu sıkıntılar Forza'daki maalesef böyle birkaç aydır özellikle abuk subuk şeyler oluyor. Özellikle bağlantılarla ilgili, sunucularla ilgili. Yani inşallah en kısa zamanda hallederler diyorum. Ben de ondan fırsat bilip yakın zamanda sezonluk görevlerden aldığımız 2019 model Zenvo TSR S modeliyle arkadaşlar otobana çıkıp bir gazlayacağız. Sonra hemen geri döneceğiz. Birkaç tane ufak tefek arabayı modifiye edeceğiz, upgrade edeceğiz. Birkaç tane özelliğini yükselteceğiz. Ondan sonra bir daha çıkıp bir daha otobanda gazlarız. Hadi çıkalım yola. Şu anda havanın karanlık olduğuna, karanlık gibi olduğuna aldanmayın. Çünkü hava yeni aydınlanıyor. Heyecan tam olarak gün ışığında olacak yani. Hadi çıkalım yola ve araba ile ilgili çok ilginç bir şey göstereceğim size. Önce bir arabanın etrafında dönelim. Kaput maput çok tatlı. Hiçbir şeyine dokunmadım şu anda dediğim gibi. Arkadaşlar şimdi arkadaki spoiler'a çok dikkat edin. Bakın dönerken ne oluyor. Uçak gibi. Spoiler da birlikte dönüyor. <laughs> Çok iyi. Gerçekten şok oldum bunu görünce. Ya grafiklerle ilgili zaten hani oyunun üzerine bir şey söylemek düşmez ama işte bazen böyle özellikle son birkaç aydır dediğim gibi olmadık hatalar oluyor ve hepimizin canını sıkıyor doğal olarak. Araba arkadan itişli. Arabayı yapınca nasıl yol tutacak onu da çok merak ediyorum. Dört çekere çevirmek pek istemiyorum çünkü arabayı. İyi yol tutsun. Bizim için önemli o. Oraya da koca spoiler'ı dönerken bir de uçak gibi dönüyor bizle birlikte. Boş yere koymamış olsunlar bir zahmet. Oo, seslere bak. Zaten uçak gibi ses. Bildiğin uçak araba. Bu virajda ne yapar? Biraz gazdan çekiyorum. Gayet iyi. 10 numara döndü vallahi. Hakkını veriyor aga. Muhtemelen bu arabayı yaptığımızda da hakkını vereceğini tahmin ediyorum. Lastikleri tabii ki de zaten maksimum seviyeye çıkartırız. Yani taban genişliğini büyütürüz. Bakalım nasıl yol tutacak o zaman. Evet, hemen hemen oluru belli abi. Yani 300, gerçi dönüş biraz daha rampa aşağı oluyor biliyorsunuz. Yani 370'i falan bu şekildeyken kolay kolay geçmeyecektir bu araba. Yaptıktan sonra bakalım 400'ü ne kadar zorlayacak, ne kadar ileriye götürecek ben de merak ediyorum. Baksana abi Kanada ya. Vay arkadaş ya. İlk başta gördüm dedim ki bu ne lan, bozuk mu lan bu dedim. Bunda da aynısından var.
Çok iyi. Yürü be koçum. Güzel. Arabanın tipi de çok iyi. Çok farklı bir kere. Kullanması da inanılmaz zevkli. Şimdi bence birazdan bu arabayı yapınca da çok çok daha zevkli olacak. Ben önden bir göz ucuyla baktım. Jantlarla falan hiç uğraşmayacağız. Çünkü üzerindeki kendi jantları zaten en hafif jantlar. Oyunda bundan daha hafif jant yok. O yüzden onları hiç uğraşmadan zaten birkaç tane yükseltebileceğimiz yer var. Bu arada 370 dedim ama 385'leri gördü arkadaşlar. Şu an frene basmadan çekmeden dönüyoruz abi. Güzel. Gayet iyi döndü. Biliyorsunuz bu viraj benim için kıstas aga. Burada dip gaz giderken hiç gazdan çekmeden frene basmadan bir araba dönüyorsa o zaman ben o arabayı <laughs> seviyorum. Nerede kalmıştık? Zaten bazı özellikleri arabanın maksimumda, yani sadece birkaç tane şeyini modifiye edebileceğiz şu anda. Motorda var tabii ufak tefek modifiye edebileceğimiz kısımlar. Yani 385'i az önce yaptıysa bana sorarsanız bu arabanın 430'u görmesi gerekiyor. Bu da bırakmadı peşime ha. Ama ben eve giriyorum canım. Kusura bakma. Hemen bu işi halledelim arkadaşlar. Hızlı hızlı muhtemelen yani yaptıktan sonra bir ihtimal tabii ki de son dişli oranı değiştirmemiz gerekebilir. Onu hallederiz zaten yolda, otobanda takılırsak. 4 çekere çevirmiyorum dediğim gibi. Gene hatır sayılır şekilde yükseldi. Yani başka motor modifikasyonu zaten yok. Burada da bir ayar yok. 1092, yani nereden baksanız arkadaşlar 1500 beygire yakın bir gücü oldu. Bunlar dediğim gibi zaten maksimumda hafifletelim. 151 kilo da buradan hafiflettik. 1399 güzel. Evet. Lastik ben gene de abi iyi yol tutsun. Burada zaten en iyisini koymuşlar. Ön taban genişliğini de arttıracağım abi. 275 olsun. Ne olursa olsun olsun abi. Arka 325'ten 355'e çıkartıyoruz. Dediğim gibi jantlar hafifte zaten. Ön jantı tek başına zaten büyütmenin bir anlamı yok. Şuradan offsetleri de verelim.
Mümkün olduğunca dışa doğru bassın. Hem görüntü güzel olsun hem yol tutuşla ilgili çok da fazla sıkıntı yaşamayalım. Burada zaten bir tek ön tampona ek var abi. Ona da hiç gerek yok. Yapmayacağım. Arabanın görüntüsünü daha fazla kurcalamayacağım. 24.400 fazla da bir şey tutmadı. Dediğim gibi hızlı sürdü. Güzel. Bakalım ne olacak. Dediğim gibi bu güç artışına bence abi 430'ları rahat görmeliyiz. Evet, yani mantık olarak arabanın sesinde çok fazla değişiklik olmadı zaten. Çok fazla bir şey yapmadık. Belki içinde biraz bir ses değişikliği olmuştur. Çünkü Supercharger'ı biraz büyüttük. Bakalım otobanda ne yapacak? Yol tutuş nasıl olacak? Kalkış nasıl olacak? Merak ediyorum. Şu ana kadar gayet iyi. Şu ara yollarda gayet iyi yani. Abi şu kanat çok iyi ya. Şuna bak. Bozuk gibi, kırılmış oyuncak araba gibi. Hadi bakalım. Şu an yapıştırıyorum arkadaşlar. Araba güzel, araba özel. Onunla ilgili hiçbir şüphemiz yok. Valla çok net yol tutuyor şu anda. Onu söyleyebilirim. Evet abi, son dişliyle oynamamız gerekecek. Arkadaşlar benim viraja geliyorum. Şu an hiçbir şey yapmadan direkt dalacağım viraja, bakalım ne olacak. Bu araba işi bozdu. Bu araba işi bozdu. O araba olmasaydı biraz daha erken o viraja girebilirdik abi. O zaman dönebilirdi ama sanki böyle milim kalacakmış gibi geliyor arkadaşlar. O virajı alamayabiliriz yani. Şimdiden ufak bir oynama yapalım biz buna. Ben bunu 4'e kadar çekerim. Bir de aga bu araba niye bu kadar yüksek ya? Gözünü seveyim ya. Böyle bir araba. İndir şunu aşağı. Evet abi. Şu an daha da hazırız. Bence. Bakalım. Evet abi, yapıştır şunu yere ya. Evet, dönüşte her zaman dediğim gibi biraz daha rampa aşağı olduğu için dönüşteki hızını merak ediyorum. Bence 430'u hala diyorum görmeliyiz. Sanki böyle 400'lerde giderken rampa yukarı biraz tıkanacak gibi oldu ama bakalım ne olacak.
Yol tutuşu net ama saçma sapan yani dönerken ya virajı alamaz bu araba arkadaşlar. Tam olarak ufak ufak dışarı doğru dışarı doğru gide gide yoldan çıkar. Kendini bir anda bırakıp yani götü başı dağıtmıyor araba kısacası. Anlayacağınız. Şimdi göreceğiz Hanya'yı Konya'yı. Evet abi. İçe geçmiyorum hiç. Hadi bakalım koçum Zenvo. Viraj testinde biliyorsunuz arkadaşlar hiç acımam. O virajı alıyor mu alamıyor mu diye kaza yapma uğruna bakıyorum abi. Yapma ya. Bu kadar da değil ya. Hayda. Abi yapma ama ya. 420'yi görmen lazımdı en azından. Hayda. Vallahi hayal kırıklığına uğradım abi. Böyle bir araba. Yani az önce zaten neredeyse 390 civarlarını gördük. Yapalım 385 gördük hatta. Yapalım 430 yaparız dedik. Yapamadık vallahi. Vallahi olmadı. 410'larda 415'lerde tıkandı ki yani bana sorarsanız en iyi koşullarda bile önümüze fazla araba çıkmadan temiz gitsek bence maksimum 420'leri falan görürüz. Hayal kırıklığına uğradım. Hayal kırıklığına uğradım. Araba zevkli evet, ayrı konu da. İçinden bir dinleyelim, o süperşarjör sesinde biraz değişiklik, agresiflik olabilir şu an. Bak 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 nasıl kalkışa geçiyor. Evet aga. Arabayı içinden kullanmak zevkli. Bu araba da zevkli. Çok zevkli hem de. Yol tutuş ama net. Yol tutuş net yani hiç fena değil yol tutuş arkadan itişli olarak kalmasına rağmen. Çok inanılmaz yüksek hızlarda illaki ufak tefek şeyler olabilir abi. Sonuçta abartı 400'de 400'de viraja girmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Göz var, nizam var. Sese gel ya. Kalkacağız şimdi.
Miniciğim ne yapıyorsun orada? Miniciğim. Şu kırmızı şeytana bir daha bakalım. Tipi çok iyi abi. Çok farklı bir kere. Rakiplerinden, muadillerinden, rakiplerinden tip olarak güzel sıyrılıyor. Yani bence arabanın dizaynında bir özentilik yok. Bazı arabalarda öyle oluyor ya, bazıları birbirlerine benziyor arkadaşlar. Yani bunda gerçekten tamamen hani unique derler ya, gerçekten şahsına münhasır bir tipi var. Hız olarak biraz daha fazlasını beklerdim ama o spoiler'ın dönüşlerde böyle düşük süratteki dönüşlerde uçak gibi beraber dönmesi falan ilginç, değişik bir araba yani. Hoşuma gitmedi değil, hoşuma gitti. Daha fazlasını beklerdim sadece. Başka da bir sıkıntı görmüyorum. Şu eleyici olayını da inşallah en kısa zamanda düzeltirler arkadaşlar. Bu tarz videoları kaçırmamak için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.